Arkadaşlar selam. Bugün Chantaburi'deyiz. Chantaburi'ye geldik ve şöyle bir tapınakla gezimize başlayacağız. Şurada da küçük bir tapınak şeyi var. Tapınakçık. Biraz uykuluyum. Bütün gece yoldaydık. Geçen hafta da yoldaydım biliyorsunuz. Bugün de yoldaydım. Bakalım videoları ne zaman ekleyebileceğim YouTube'a. Biraz da böyle şey gözüküyor olabilirim. Yorgun gözüküyor olabilirim. Umarım günün ilerleyen saatlerine doğru bu yorgunluğum göz önünden gidecektir. Chantaburi bu Pattaya'nın falan ilerisinde olan, bu Rayong'la Pattaya arasında olan bir yer. Burada çok güzel beachler falan var. Ee, ve fiyat olarak da şeyden daha uygun. Yani Pattaya'dan daha uygun olduğunu söyleyebilirim. Daha hani geleli on beş dakika olmasına rağmen. Burası bize okulda Blue Ceramic Church diye söylediler. Ama burası church değil, yani şeye benziyor, tapınağa benziyor. İçini de çekmeye çalışacağım. Burası bir de nehir kenarında, nehir denize bağlı olan nehir kenarında. Güzel bir lokasyonu var. Ulaşım olarak da araçla buraya gelebilirsiniz. Tur yapanlar var mı bilmiyorum. Ama araçla gelebilirsiniz. Şunlar da benim diğer öğretmen arkadaşlar. Say to hi. Why you go to seven eleven? Ah, okay. Okay, I am waiting here. Buranın tarihi hakkında da size açıklama kısmında bilgileri yazarım. Bu çünkü tarihi bilgiler verip böyle videoda sizi sıkmak istemiyorum. Ayrıca o tarihi bilgileri de ezberleyemiyorum da zaten. Ondan dolayı buranın tarihi noktalarını açıklama kısmında size yazacağım. Ama dediğim gibi yani burası şey değil, church diye geçiyor ama muhtemelen translate kullandıkları için o şekilde gelmiş. Yani burası temple. Böyle fotoğraf çekimi merasimi sürerken size şöyle tapınağı göstereyim. Çok karanlık çıkıyor. Neden öyle bilmiyorum. Güneşe karşı çektiğimiz için herhalde. Yani şu işlemeler falan gayet iyi, gayet başarılı. Mükemmel bir işçilik var yani gerçekten. Meşhur olduğu kadar var. Evet, yine diğer grup video çekmeden buradan geçelim. Şöyle bir de çok sevdiğim bir özellik var bu Tayland'da. Tapınaklarda falan özellikle. Şöyle gidiş yönünüzü belirliyorlar. Şu şekilde şu ejderhanın falan işçiliğine bakar mısınız arkadaşlar? Burası gerçekten benim gördüğüm en etkileyici tapınaklardan birisi. Bir de tabi mimari de bizimkine benziyor. Böyle işçilik mişçilik, mozaikler falan da şey olduğu için. Yalnız yerler ıslak. O kötü oldu. Çoraplar ıslandı. İşçiliğine bakar mısınız? Şu sütunlar mütunlar falan. Yani bunlara gerçekten şöyle de yukarıdan denizle birleşen nehir var dediğim yer şurası. O dönemlerde nasıl yapmışlar? Ona hayret ediyor insan. Burası tatil için böyle değerlendirilebilir. Şöyle kapıların işçiliği, mişçiliği, renkleri, renkleri falan beni gerçekten çok etkiledi. Şunlar sedef galiba. Bu da az önce durduğumuz yere şöyle bir bakış. Daire çizelim. Ve ondan sonra bir de alt kata da bakacağım. Gerçekten etkileyici bir tapınak. Ha, burada da içeride mesela dua ediyorlar, bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Yani secde mecde falan oturma falan bizim gibi. Şurada içeride büyük bir tane Buda var.
Şöyle orayı da çekmeye çalıştım insanları rahatsız etmeden. Orada konuşmayacağım. Çünkü insanlar ibadet ediyor. Burası bayağı güzel bir tapınakmış gerçekten. Chantaburi taraflarındaysanız eğer mutlaka buraya uğrayın. Bu Google lokasyonu da buraya koyacağım çünkü Blue Seramik olarak yazdığımızda biz şeyde çıkmadı. Seramikten yapılmış olması çok ilginç yani bütün tapınağın. Şurada da o nehir gibi bir şey var. Bu da işte bu tam tapınağın olduğu yerden denizle birleşiyor. Şurada da o tapınağın iç tarafını gösteriyorum size. Şuradaki avizeleri, mayizeleri, işçiliği, budayı direkt burada görebilirsiniz. Evet, biz tersten girdik sanırım. Şöyle, şuradan şöyle girip bunun içinde şey çekeyim, şu işlemelere falan hayran kaldım. Buranın adı Pak, Pak Nam Wat Pak Nam diye geçiyor. Ve içeride de hala gördüğünüz üzere şeyler devam ediyor, böyle çalışmalar devam ediyor. Mozaiklerin falan görüntüsü harika. Ben bu mozaiklerin benzerine şeyde rastlamıştım. Koh Samui'de iki bin on dört yılında rastlamıştım. Böyle aynı bu şekilde resimlerle böyle yaptıkları mozaiklerde ama onlar daha küçük kapsamlıydı. Burada ise çok daha büyük kapsamlı gerçekten şeyler var. Ve burada da Buda'nın doğuş hikayesi falan böyle bir şeyler anlatılıyor. Bu gördüğünüz resimlerde. Burayı da tekrar şöyle bir iç tarafı da şöyle alayım. Şurada da tekrar yine bakın o şeylerin hep devam ettiğini görüyorsunuz. Yani aslında bunlar, buradaki mozaikler çok böyle tarihten gelen değil de, çok eski olan değil de yeni yapılmış, aslında uygun olarak yapılmış mozaikler gibi duruyor. O yüzden e, geçmişte de bunlar burada var mıydı yok muydu onu bilmiyorum ama şu duvarın beyazlığına bakarsanız ya boyamışlar e, duvarı ve onun üstüne yapıyorlar bu resimleri, ya da geçmişte yoktu şu an yapıyorlar diyebiliriz. Şurada da hep böyle işte Buda'nın hikayesi falan oluyor. Görüyor musunuz? İşte monklar. Şöyle hazır kimse bir şey demiyorken rahat rahat çekim yapalım. Geçen hafta neydi öyle? Her yerde videoyu kapat, videoyu kapat. Şeyi tamamlamışlar ama. Çizimleri tamamlamışlar. Şurası kalmış işte bir tek. Onu da artık kaç senedir yapıyorlardı onu bilmiyorum tabii. Şöyle avizeleri falan da görüyorsunuz. Bir de alt katı varmış buranın. Bir de oraya bakalım. Burası da o gezdiğimiz yerin alt tarafı arkadaşlar. Burada da işte tapınağa yardım falan yapabiliyorsunuz. Burada yine ibadet yapabiliyorsunuz. Bir tane monkun şeyi var burada, heykeli var. Şurada yine heykeller var. O tarafa doğru geçelim. Bir orayı da çekmiş olalım. Hello. Şöyle rüzgar çanları. Ne diyorlardı bunlara? Rüya şeyi mi? Öyle bir şey diyorlardı.
Şöyle bakın, görüyor musunuz? Şurada heykeller. Bunlar böyle satılık gibi duruyor sanki. Ya da tapınağa yerleştirilecek, hazırlık yapılacak gibi duruyor. Burada da yine bir inşaat şeyi var. Şurada Budaların şeyleri var. Şurada monk canlı gibi yani gerçekten. Balmumu heykeli ama gerçekten canlanacak gibi duruyor yani. Çok başarılı bir. Şöyle burada da yine ibadet edebileceğiniz Budalar var şu şekilde. Onları da göstereyim. Şöyle şu şekilde görüyor musunuz? Burada işte insanlar gelip ibadetlerini falan yapabiliyorlar. Burada dileklerinizi dileyebileceğiniz şöyle bir şey var. Buda makinesi var. Onu anlamaya çalışalım. Neymiş? Buradan para atıyorsunuz herhalde. O da size bir şey söylüyor. yirmi elli falan atıyormuşsunuz sanırım. Herhalde bir şey çıkartıyor ama benim anladığım bir şey değil. Yerel birini bulursam sorarım. Send Merit to Lovers. Çok ilginç bir şey ya. Ha, bu bağış şey büyük ihtimalle. Bağış falan yapmak isterseniz bu kutuya atıyorsunuz büyük ihtimalle. Burada da yine o makinelerden var. Burada gelip insanlar işte çiçek miçek bırakıyorlar buralara ibadet ettikleri için. Bir tane teacher bizim şapkasını unutmuş. Onu söyleyeyim. Gelip alsın buradan olmazsa. Şurada da yine buradan ellerini falan sürüp bunlara şey yapıyorlar. İşte kutsal bir şey aldıklarına falan inanıyorlar böyle. Ya da verdiklerine inanıyorlar. Böyle burası biraz daha şey tabii, e, ibadet alanına yönelik. Üst kat ise üst kat daha efsaneviydi. Evet, şöyle tapınağı bir de önden görünüşünü de sizlerle tekrar paylaşayım. Burası güzel bir yer arkadaşlar. Chantaburi'deyseniz buraya mutlaka gelin derim. Şurada da büyük bir gong var. Gong olayı çok kutsal bu arkadaşlar için. Şurada da arkada da her yerde olduğu gibi burada da yiyecekleri falan görebilirsiniz. Benim takipçilerim de bilirler. Ben böyle abidik gubidik yerleri çekmeyi çok severim. Ee, <laughs> burayı da o yüzden böyle çekmek istedim. Burası da o tapınağın arka tarafında kalan böyle işte o nehir dediğim yer aslında. Bu nehir de böyle denizle birleşiyor. Krabi mantığı gibi düşünebilirsiniz. Burası da güzel. Şurada bir de o tapınağın önünde bir o koruyucu Buda heykeller var. Şurada bir ağaç dalı var mesela, görüyor musunuz? Ağaç gövdesi var. Tayland'ın geleneksel tekneleri var. Bu benim güneyde çekmiş olduğum tekneler var. Bu herhalde antik falan bir şey. Burada böyle sergilediklerine göre muhtemelen antik falan bir şey olabilir. Böyle bayağı bir suyun altında falan da kalmış gibi gözüküyor zaten. Bu da böyle ilginç batık gibi bir şey büyük ihtimalle.
Burada mesela işte kadın şeyi olduğu için makyaj malzemesi falan bırakmışlar. Çok tatlılar ya. Böyle yiyecek miyecek falan çok gördüm de. Böyle hani makyaj <laughs> malzemesi bırakan ilk defa görüyorum. Burada bir de kıyafetler var. O kıyafetlerin ne anlama geldiğini hiç çözemedim açıkçası. Arkadaşlar bugünkü ilk gezimiz de bu tapınağıydı. Wat Panem Pak ismi sanırım. Açıklamayı yazarım zaten, oradan bakarsınız. Dilim dönmüyor. Beni etkileyen güzel bir tapınak oldu. Gerçekten bu Chantaburi tarafına geldiyseniz eğer mutlaka mutlaka buraya uğrayın derim. Şimdi bakalım sırada neresi var? Okulla birlikte bu geziyi de göreceğiz.